Kesmedik kardeş, şehit olduk, Yusuf olduk, sürgün olduk dinmedik kardeş. Aynı yolun yolcuları, selam sizlere, bozkurtlar. Konuşmalarını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyemiz Doçent Doktor Gökhan Yazıcı Beyefendi kürsüye arz ederim.
Dedem Saltuk Buğrahan'dan bu yana Türk İslam ülküsü demişiz buna. Bu yüzden ülkücü denilmiş bana. Geçen geçsin, ben davamdan asla vazgeçmem diyenler, selam sizlere. Davası Allah, Önderi Efendimiz, sevdası vatan, bayrak, ezan, namus olanlar, selam sizlere. Devletimizin ve milletimizin başı her dara düştüğünde, devletimizin ve milletimizin başı her sıkıştığında, devletin ve milletin içeriden ve dışarıdan bölünmenin, kuşatılmanın, arkadan hançerlenmeye çalışıldığı bir dönemde, önce ülkem diyen, önce milletim diyen, şahsi ve siyasi menfaatlerini bir tarafa bırakıp, mevzu bahis vatan ise gerisi teferruattır deyip, devletinin, milletinin ve devleti idare edenlerin Genel Başkanım Doktor Devlet Bahçeli Beyefendinin mensubu olmanın onuruyla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kim demiş vatanımız Edirne'den Kars'a kadar, Kerkük'te kurşunlar ansızın bizi bulur. Sürüklenir sokaklarda başsız cesetlerimiz. Zulüm Filistin'de, Karabağ'da, Doğu Türkistan'da, Suriye'de, Irak'ta, Afganistan'da, dünyanın her bölgesinde ümmetin başına kan kusturduğu bir dönemde Devletini ve milletini seven insanların, devletine ve milletine hizmet etmekte kararlı olan insanların, milliyetçi, muhafazakar insanların bir araya gelerek kurmuş olduğu Cumhur İttifakı'nın önce ülkemize, milletimize, devletimize ve her telden insanımızın dostluk ve kardeşlikle birlikte yaşamayı ispatlamış Aşkale'mize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Dünyada akan kanın
Bozkurtların yuvası, Aşkale ovası, Bozkurtların yuvası.
Dünyada akan kanın adının Müslüman, soyadının bir yerde Türk, bir yerde Arap, bir yerde Kürt, bir yerde Alevi, bir yerde Sünni, bir yerde Şii olduğu yaşadığımız yüzyılda. Özellikle ümmete, Müslümanlara her dönem kol ve kanat germiş olan Türk milletinin Anadolu'da diz çökerilmeye çalıştığı kritik bir dönemde Anadolu stratejisi üzerinden Anadolu'ya yeniden hakim olmak isteyen dahili ve harici düşmanların Anadolu'ya son haçlı saldırısı yaptığı bir dönemde her türlü şahsi ve siyasi menfaatlerini bir tarafa bırakıp geçmişte belki siyaseten farklı kutuplarda olmuş olsalar da, geçmişte belki siyaseten birbirlerini sorgulamış, yargılamış olsalar da, ama vatan ve millet söz konusu olduğunda, ama bayrak, ama devlet, ama vatanın bölünmezliği söz konusu olduğunda her türlü şahsi ve siyasi menfaatlerini bir tarafa bırakıp bir araya gelişin, elif gibi duruşun adıdır Cumhur İttifakı. Belki Cumhur İttifakı sürecinde bizleri anlamayan, liderimizi anlamayan insanlara seslenmek istiyorum.
Öyle bir nesilden bahsediyoruz ki ülkücü nesilden. Devletinin ve milletinin menfaatleri söz konusu olduğunda şahsi ve siyasi menfaatlerini bırakın, devlet ve vatan için canını feda etmiş, bu uğurda da rüştünü ispatlamış ülkücü hareketin sabıkasını sorgulayanlar, ülkücü hareketin geçmişini sorgulayanlar, sizlere yazıklar olsun. Sizler bu hareketin içerisinde bir dönem hasbelkader bulunmuş olsanız da ülkücü hareketin hasletlerinden nasiplenememiş, ideallerini ve inançlarını hazmedememiş şahsiyetlerden ibaretsiniz.
Ülkücü hareket engellenemez.
Evet. Anadolu'da son yıllarda bir şeyler oluyor. Yakın siyasi tarihimizi iyi tahlil eder isek, Anadolu üzerinde bir dönem mazlum milletlere umut olmuş, zalim milletlere de tokat olmayı başarmış, Cenab-ı Allah'ın nizamını, kelamını üç kıtaya yaymış, Müslüman Türk milleti üzerinde hesaplar oynanıyor. İşte Cumhur İttifakı bu hesapları alt üst edip yeniden mazlum milletlere Anadolu'dan yeni bir Osmanlı ruhuyla umut olmak üzere, yeniden zalim milletlere de Osmanlı tokatı olarak inmek üzere kurulmuş bu milletin milli birlik beraberliğinin adıdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş sürecindeki milli mücadelenin, misak-ı millinin yeni çağımızdaki tezahürüdür. Bu çerçevede şöyle yakın siyasi tarihimize baktığımız zaman, fazla vaktinizi almayacağım, kusura bakmayın. Dünyada İslam ümmetine bütün boyutlarıyla saldırılar gerçekleştirilmektedir. Özellikle bu saldırılar Müslüman liderler üzerinden ülkelere gerçekleştirilmektedir. Yaklaşık 10-15 yıl önce 2011 11 Eylül'ünde Ladin ve Taliban bahane edilerek Amerika Birleşik Devletleri'nin ve onun hamisi İsrail'in dünyaya hakimiyetlerini bir yüzyıl daha öteleyebilmek için Afganistan projesiyle Ladin ve Taliban bahane edilerek Afganistan'a çöreklenmişlerdir.
Akabinde bir kanlı suikast sonucunda Benazir Bhutto katledilerek Pakistan'a çöreklenmişlerdir. Akabinde önce Baba Bush'un deneyip başaramadığı, sonra oğul Bush babadan aldığı mirasla Saddam'ı bahane ederek Orta Doğu'nun en stratejik noktası Basra Körfezi'ne, Irak'a çöreklenmişlerdir. Ama yetmemiştir. Akabinde Ladin Kaddafi üzerinden Libya operasyonu yapılıp Libya'ya çökmüşlerdir. Akabinde halkın %70 küsür oyunu alarak Cumhurbaşkanı seçilen demokrasi kahramanı Mursi bahane edilip Kukla Sisi aracılığıyla Mısır dize çökertilmiştir. Akabinde Arafat üzerinden Filistin, dünyanın hangi Müslüman ülkesini sayarsak sayalım, Anadolu'nun etrafındaki İslam ülkeleri, İslam liderleri üzerinden dize çökertilmiştir. Son halka Anadolu kalmıştır. Anadolu onlar için yeniden kuşatılması, yeniden kontrol edilmesi gereken bir coğrafyadır. Ve Anadolu'ya aynı Irak'ta, aynı Afganistan'da, aynı Libya'da, aynı Mısır'da oynanan oyunların tekerrürü gibi milliyetçi, muhafazakar iki lider üzerinden Anadolu'ya son Haçlı Savaşı başlatılmıştır. Bu iki lider, birincisi Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'dir. İkincisi de o dönemin Başbakanı, sonradan Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'dir. Amaç nasıl ki Laden ve Taliban üzerinden Afganistan'ı dize çökerttilerse, nasıl ki Saddam üzerinden Irak halkını dize çökerttilerse, nasıl ki Kaddafi üzerinden Libya'yı dize çökerttilerse, Mursi üzerinden Mısır'ı, Arafat üzerinden Filistin'i, Bhutto üzerinden Pakistan'ı dize çökerttiler ise, bu iki onurlu lider üzerinden de mazlum milletlere umut, zalim milletlere de tokat olmuş Müslüman Türk milletini Anadolu'da yeniden dize çökertmek istediler.
Oran tepeleri de gidiyor elden. Başaramayacaklar Allah'ın izniyle, başaramayacaklar.
İşte böyle bir süreçte İşte böyle bir süreçte Saddam öldü de dize çöktü de Irak halkı özgürlüğe mi kavuştu? Kaddafi kendi halkına katlettirildi de hürriyete mi, bağımsızlığa mı kavuştu? Mursi kendi halkına sahipsizlik bırakıp cezaevine gönderildi de Mısır hürriyete mi kavuştu? İşte bizim liderlerimiz üzerinden amaç Anadolu'da bir dönem bir ucunda sabah ezanının okunduğu, diğer ucunda yatsı namazının kılındığı, bir ucunda güneş doğarken diğer ucunda güneşin battığı yeni bir Osmanlı'nın tekerrürünü önleyebilmek için Anadolu'yu ele geçirmek istediler. Nasıl ele geçirmek istediler? Gerek Genel Başkanımız üzerinde çeşitli kaset operasyonlarını hatırlıyorsunuz değil mi? Gerek Genel Başkanımız hasta yatağında yatarken hiç ortada Milliyetçi Hareket Partisi'nin kongresi yokken ve 15 Temmuz'da da herhangi bir seçim söz konusu değilken meydanlara çıkıp ben 15 Temmuz'da başbakan olacağım diyenler, hayırdır 15 Temmuz'da seçim mi vardı bu ülkede? Yurtta sulh sloganıyla Milliyetçi Hareket Partisi'ni o gün ele geçirmeye çalışanların o attığı sloganın asıl amacı 15 Temmuz son Haçlı saldırısında ortaya çıkacaktı. Önce Milliyetçi Hareket Partisi ele geçirilmeliydi. Neden? 15 Temmuz hedefinde Anadolu'ya bir müdahale yapılacaktı. Gümbür gümbür geliyordular. Ama orada dimdik devletinin ve milletinin yanında durmuş Elif gibi bir lider duruyordu. Hamdolsun Milliyetçi Hareket Partisi'ni ele geçiremediler. Akabinde yine gerek Başbakanlığı döneminde gerek Cumhurbaşkanlığı döneminde Gezi olaylarından başlayıp 17-25'lerden çıkın birçok siyasi, ekonomik suikastler Recep Tayyip Erdoğan beyefendi üzerine yapılmadı mı?
Büyük Başkan!
Bunların bir amacı vardı. İki lider üzerinden Türk milletini dize çökertmekti. İşte o gece, herkesin kendi evladının derdine düştüğü gece, herkesin kendi koltuklarının derdine düştüğü gece, herkesin kendi kazandığı paraların derdine düştüğü gece, Darbe haberini alır almaz partisine geri dönüp partisinin bütün ışıklarını yakıp dünyaya en kötü demokrasi, en iyi askeri darbeden daha evladır deyip ülkücüler sizi istiklal ve istikbal mücadelesi için meydanlara davet ediyorum diyen Genel Başkanım Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin mensubu olmanın onurunu yaşıyorum. O karanlık geceyi, o hain geceyi birileri gibi siyasi fırsata, menfaate dönüştürmeden, şahsi ve siyasi menfaatlerini gözetmeden, geçmişte kendisini yargılayanları, sorgulayanları, değerlerini yargılayanları üzerinde fırsat gütmeden, Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık, milletvekilliği hesabı yapmadan, ben bir Suriye olmuş ülkenin Cumhurbaşkanı olsam ne yazar? Ben bir Mısır olmuş ülkenin başbakanı olsam ne yazar deyip devletinin, milletinin ve o gün devletini ve milletini idare etmeye çalışanların arkasında elif gibi duran Genel Başkanımızın mimarlığını yapmış olduğu Cumhur İttifakı'nın bir mensubu olmanın da onurunu yaşıyoruz. O gün Genel Başkanımız Milliyetçi Hareket Partisi'nin başında olmasaydı, o 15 Temmuz'da başbakan olacağını iddia edenler, yurtta sulh sloganlarıyla 15 Temmuz'lara davetiye çıkaranlar, farz edelim ki o gün Milliyetçi Hareket Partisi'nin başında olsa idi ve o darbe mukabelesi sonucunda ülkücüler, bu bizim meselemiz değil, bırakın ne yaparsa yapsınlar deseydi ve topyekün Türk milleti sahaya inmeseydi, ertesi gün Suriye'ydin, ertesi gün Irak'tın, ertesi gün Mısır'dın. Arımız, namusumuz, haysiyetimiz, her şeyimiz Haçlı ve Siyonist zihniyetlerin insafına kalacaktı. İşte Doktor Devlet Bahçeli'nin adı da soyadı da budur. Bu hassasiyetlerle hepimizin başı dik, hepimizin alnı açık.
Öyle bir kutsal ittifak kurulmuş ki Anadolu'yu yeniden şaha kaldıracak, mazlum milletlerin yeniden ümidi olacak, kendi ihtiyaçlarını üreten, kendi iradesiyle kendini yönetebilen, kendi ayakları üzerinde durabilen Müslüman Türk milleti önce Türk birliğini sağlayıp, akabinde İslam ümmetini sağlayıp yeni bir Osmanlı ruhuyla Türk cihan hakimiyetini, mefküresini yeniden inşa edebilecek Cumhur İttifakı'nın onurunu hepimizin yaşaması gerekmektedir. İdealimiz kutsaldır. Hedeflerimiz kutsaldır. Ve ilk basamağı inşallah Cumhuriyet'in 100. kuruluş yıl dönümünde lider ülke tam bağımsız Türkiye idealine ulaşarak Türk milletini ve Türk devletini bağımsız kılacak, hür kılacak ve ilelebet payidar kılacağız. Bu çerçevede hakkınızı helal edin, fazla vaktinizi aldım. Cumhur İttifakı kısacası bayrak inmesin demektir. Cumhur İttifakı vatan bölünmesin demektir. Cumhur İttifakı ezan dinmesin demektir. Bu çerçevede bu ittifakı bütün boyutlarıyla desteklemek gibi bir vebalde karşı karşıyayız. Gecemizi gecemize katarak, durmadan, çalışmadan hem Türkiye genelinde hem de Aşkale'mizde Cumhur İttifakı'nın birlik ve beraberliğine yakışır bir şekilde sandıkları patlatarak bu milli birlik ve beraberliğin hak ettiği oyu almak zorundayız. Bu hassasiyetlerle bizlerin sizlerle vuslatını sağlayan <coughs> Aşkale İlçe Başkanımız Sayın Toksöz Başkan, yine Aşkale AK Parti İlçe Başkanımız Kerim Polat Beyefendi'ye, yine Belediye Başkan adayımız Ahmet Yaptırmış Beyefendi'ye çok çok teşekkür ediyor. Cumhur İttifakı'nın önce ülkemize, devletimize, milletimize ve güzelim Aşkale'mize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Özellikle Cumhur İttifakı'nın başarısı için hepinizin Ahmet Başkan'a da özellikle desteklerini istirham ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Bu güzel konuşmalarından dolayı Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yürütme Kurulu üyemiz Sayın Gökhan Yazıcıoğlu Beyefendi'ye teşekkür ederiz. Bayraklar havaya. Haydi ak gençlik, ülkücü gençlik. Aşkale hazır mıyız? Aşkale hazır mıyız? Haydi.